Selamlar. Az önce bir kargom geldi. Bunu sizinle açmak istiyorum. Evet. Trendyol'da hazır indirim varken bunlardan almak istedim. Şu an var mı hala kampanya bir fikrim yok ama ben 3 tanesini 200 küsür liraya almıştım. Şöyle 3 tane dedektif oyunu var. Katil Kim oyunu. Ben bunları çözmeye bayılıyorum. Yani var ya, o kadar seviyorum ki çözmeyi. Yani size anlatamam. Normalde ben bu oyunu benim en yakın arkadaşımla oynuyordum. Çünkü ikimiz de böyle şeyleri çözmeyi çok seviyoruz. Aşırı heyecanlanıyorum ama öyle böyle değil ya. Bir insan bir oyun oynarken bu kadar heyecanlanır mı? Ben hiçbir oyun oynarken bu kadar heyecanlanmıyordum. Ama kendisi burada olmayacak. Ben de artık bunları kiminle oynarım bilmiyorum. Hatta hani YouTube videosu falan da çekmeyi istiyorum bunları oynadığım. Ama izlenir mi onu da bilmiyorum. Bir Sezin Karameşe değilim sonuçta. Neyse, bir tanesi şöyle köydeki cinayet. Bir tanesi mankenin sır dolu ölümü. Bir tanesi de cinayet davası. Şöyle. Oynamak için can atıyorum. Rica ediyorum. Lütfen büyümeme yardımcı olun. Bunları da birlikte çözelim sizinle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bilmiyorum, birlikte açmak istedim bunu. Bay bay.